Değerli arkadaşlar, oğluma bir kız istemeye gittik. Elime böyle bir liste tutuştular. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Burada kim haklı, kim haksız? Oğlum sosyal medyadan bir kızla tanışmış. Ankara'nın ücra bir mahallesi. Kıyıda köşede kalan bir gecekondu. Ben burada gecekondularda oturanları kesinlikle ve kesinlikle küçük görmüyorum, hakir görmüyorum. Ben de yıllarca gecekonduda oturdum. Gittik, tanıştık. Baktık iyi bir aile, güzel bir aile. Hoşumuza da gitti. Ondan sonra dünür ettik, bize kızı verdiler. Ama verdiler ama arkadaşlar şuraya bir bakın. Elime bu listeyi verdiler, gönderdiler. Dediler ki başlık parası 500 bin lira. Ya nasıl 500 bin lira? Ya bu devirde başlık parası mı kaldı? 10 tane bilezik 30 gram. Ya ne demek 30 gram 10 tane bilezik ya? Ya ben 8 takacın, 6 takacın. Belki imkanım çok fazla, çok takacın. Ondan sonra Hint küpesi. Arkadaş bizim küpelere ne oldu da Hint küpesi var ya? Bir bak, bir bak. Madonna kolyesi, orta boy. Abi Madonna kolyesini ben ne edeceğim? 8 çeyrekli bilezik demişler. 8 çeyrekli bilezik ne demek ya? Ondan sonra 3 çeyrekli yüzük. Hem de 3 tane. Ya arkadaş ben kuyumcu dükkanı mı açıyorsun ya? Ben burada bir çocuğa vereceğim, bir düğün yapacağım ya. Ondan sonra gümüş kemer. Kapı arası yarım altın. Kapı arası ne? Ben hiç duymadım ya. Kapı arası yarım altın. Yarım metre Halep zinciri. Arkadaş ben kimi bağlayacağım? Beyaz eşya. Gri renk. Parantez açmışlar. Çamaşır makinesi 25 kilo olacak. Arkadaş bunu temizlememiş de diyorsun ya. İki kişiler bunlar. 25 kiloluk çamaşır makinesini ben ne edeceğim? TV ünitesi. Ha bir de gelin adayının teyzesi, kocası rahmetli mi olmuş, ayrılmış mı bir şeyler olmuş. 3 tane de çocuğu var ve bunun düğünde giyeceği kıyafetler, şunlar bunlar. Gelinin kız kardeşine 2 tane bilezik, torunlara düğünde giyeceği bilmem şunlar bunlar. Ve bir de yazmışlar ki oraya evdeki 4 tane çocuğun okul masrafları. Bu ne ya? Böyle bir liste mi olur? Arkadaşlar dininize, imanınıza, elinizi vicdanınıza koyun. Böyle düğün mü yapılıyor ya? Ondan sonra çocukla evlenmiyor, çocukla evlenmiyor. Nasıl evlenecek? Şu liste zaten kaç milyon tutuyor ya. Kapatın ya.